Şimdi burada e, siyaset hayatımızın bir bölümü üzerinde durduk. bin dokuz yüz altmış seksen yılları arasındaki bölümünü. E, bu aynı zamanda demokratik e, hayatımızın, demokrasiye geçişimizden sonraki e, e, kısmıdır. E, biz demokrasiye kırk beş yılından itibaren tam geçebildik. bin dokuz yüz yirmi üç meclisinde gene yarı demokratik bir hava vardı ama bin dokuz yüz yirmi beşten kırk beşe kadar, e, Türkiye bir tek parti dönemi içinde kalmıştır. Ama sonra, e, bin dokuz yüz kırk beşten itibaren, e, bunun ilk adımları süratle atılmıştır. Savaş biter bitmez, yani ilk işi Türkiye'nin demokrasiye geçmek olmuştur. E, bu vakte kadar da zaman zaman çalkantılı dönemler geçirmiş olmakla beraber biz hep aynı yolda yürüyoruz. Arada maalesef, e, darbeler olmuştur, demokrasiye müdahaleler olmuştur. Fakat onlar bile uzun sürememiştir. Çünkü şu belli olmuştur. E, Türkiye, Türk milleti, e, bu demokrasi denilen şeyi gerçekten benimsemiştir, sevmiştir. Gelen askeri idareler de iki defa direkt olarak gelmişler, bir defa endirekt olarak gelmişlerdir on iki Mart'ta. Onlar da bunu çok iyi fark etmişlerdir. Yani işlerinde, e, bazen şu hazır iktidara geldik bunu sürdürelim diyenler olsa bile bin dokuz yüz altmışta böyle bir hadise olmuştu. Onlar bu söylediklerini icra edememişlerdir. Ötekiler gene ihtilalciler içinden buna mani olmuşlar ve demokrasiye geçmişlerdir. Ve, e, Türkiye bu yolda devam edip bugüne kadar gelmiştir. kırk beşten itibaren bugüne bakarsak demek ki altmış dokuz senedir, arada işte üç dört seneyi o askeri, e, yönetimler dönemini bir kenara atarsak yetmiş yıla yakın bir zamandan beri bu demokrasi içinde duruyor. Bu eğer etrafımıza bakarsak, sadece etrafımıza değil, dünyanın birçok yerine bakarsak küçümsenecek bir durum değildir. Yani keşke öyle olmasaydı, şöyle olsaydı, bu müdahaleler olmasaydı falan denilebilir tabii. Keşke olmasaydı. Ama bu başarıyı aslında elde edebilen ülke sayısı dünyada hiç fazla değildir. Klasik demokrasileri bırakalım, Avrupa'daki, Amerika'daki, Amerika Birleşik Devletleri'ni. Ötekilere bakın. Bugün hala, e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, e, Bizim sosyolojik seviyemizde, ekonomik seviyemizde bulunan devletlerden büyük bir çoğunluğu demokrasiye hala geçemedi. Yani Arap ülkelerine bakalım, Orta Doğu ülkelerine. E bunlar aşağı yukarı e, Osmanlı idaresindeyken diyelim Irak, e, Bağdat'ın Osmanlı Devleti'nin en büyük şehirlerinden e, biri halindeydi Bağdat. E, Bağdat'ın yahut işte Kahire'nin, Kahire Osmanlı'dan daha sonra kopmuştu ama büyük ölçüde Osmanlılarla birlikte yaşamıştı. E, Kahire'den e, İstanbul, Kahire ile İstanbul e, mukayese edilirse Kahire'de büyük, e, enteresan bir şehirdir. İnsanları da aslında işte aşağı yukarı aynı yerde yaşayan insanlar. E, fakat bu bir tek demokrasiyi hem başlatmak hem de devam ettirmek bu coğrafyada bize nasip oldu. Kuzeyimizde e, Sovyetler Birliği'ne bakılırsa orada da bir Stalin rejimi hakimiyeti yaşamıştı uzun süre. E, demokrasiye daha yarım olarak geçişi de çok uzun zaman öncesinde değildir. E, başkalarına bakarsak işte Yunanistan diyelim, bizde de darbeler oldu ama orada bir darbe olduğunda yedi sene yerinden kımıldamadı. Daha önce de zaten iç savaş e, halindeydi. Yani şunu demek istiyorum. E, bugün bizim vardığımız nokta e, değeri bilinmesi gereken bir noktadır. Bunu devam ettirmek gerekir. Demokrasi yolundaki yürüyüşü devam ettirmek gerekir. Çünkü demokrasi birdenbire varılmış bir hedef değil. Daima yürüyeceksiniz. Yani en ileri demokrasilerde bile birçok eksikler var. Bu yolda devam etmek gerekir ve hiçbir zaman geriye gitmemek gerekir. Bugünkü meselemiz de galiba budur. Çünkü bu sonucu geriye götürmek isteyenler olduğu anlaşılıyor çeşitli vesilelerle. Bu yolda devam edersek o zaman çok daha iyi ederiz. Benim söyleyeceğim bundan ibaret.